Programı noktalamadan riskli varlıklardaki görünümü Midas Stratejisti Zülal Metin Hacıpaşaoğlu ile değerlendireceğiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum Naz Hanım.
Zülal Hanım, son dönemde Bitcoin ve önde gelen altcoin'lerde ciddi bir değer kaybı görüyoruz. Örneğin Bitcoin'in 103.700 dolara kadar gerilediği, piyasanın duyarlılık endeksinin aşırı korku bölgesine indiği belirtiliyor. Bu bağlamda size sormak isterim. Sizce bu düşüşün temel sebepleri neler ve özellikle global likidite koşulları, faiz ortamı, işte kurumların portföy hareketleri açısından nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle söyleyeyim, bence ortada ciddi bir tezatlık var bu arada Naz Hanım. Yani aslında sebep genel anlamda baktığımızda geçtiğimiz haftaki faiz kararı sonrası Powell'ın açıklamaları ve geçtiğimiz gün aldığımız yine Fed Guvernörü Lisa Cook ve işte meslektaşlarından aldığımız açıklamaların paralellik göstermesi. Neydi bu açıklamalar? İşte bir sonraki ay faiz indirimine daha temkinli yaklaşacaklarını özellikle belirtmişti Powell zaten. Son açıklamalarda bunu destekler nitelikte olunca bugün çok ciddi düşüşleri takip ettik aslında. Biz hem Bitcoin'de hem de aslında altcoin'lerde çok sert bir gerileme var. Burada şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani buradaki düşüş evet bugün ABD borsalarını da etkiliyor ama genel anlamda ABD borsalarında aynı paralellikte bir düşüş söz konusu değil. Kripto varlıklarda daha büyük bir korku, endişe hakim olduğunu biz gözlemliyoruz. Böyle bir tezat olduğunu özellikle belirtebilirim. İşlem hacimlerine baktığımızda da Ekim ortasından bu yana %20, %40 oranında bir azalma söz konusu. Ciddi bir likidite daralması söz konusu aslında kripto varlıklar özelinde ve düşen talep karşısında artan arzın Bitcoin'in fiyatındaki düşüşün aslında önemli bir nedeni olduğunu özellikle belirtebilirim. Burada şunu özellikle söylemek istiyorum. Genel anlamda baktığımızda ABD Merkez Bankası son 5 günde bankacılık sistemine 125 milyar dolar enjekte etti. Yine Çin'in para arzının 47 trilyon doları aştığını gözlemliyoruz ki bu Amerika'nın iki katından bile fazla. Yani küresel anlamda likidite pandemiden bu yana aslında en güçlü seviyelerine ulaşmış durumda. Fakat bu likiditeden kripto varlıkların güncelde etkilenmediğini gözlemliyoruz. Zaten bugünkü düşüşün sebebi açıklamalar da paralellik gösteren Fed guvernörünün açıklamalarıydı ama zaten bundan önceki hafta da dar bir bantta hareket ediyordu Bitcoin son zamanlarda özellikle. Yani 110 bin dolar, 111 bin doların üzerini çok fazla göremiyordu. Öyle bir sıkışma yaşanıyordu. Buradaki temel sebebi de şununla yorumlayabiliriz aslında. Şu anda genel anlamda bu likidite en önemli parametrelerden biridir bu arada. Onu net bir şekilde söyleyebilirim ama her zaman her varlığa aynı şekilde tezahür etmez. Şu anda bu likiditenin daha çok yapay zeka altyapı yatırımları ve enerji tarafına kaydığını gözlemliyoruz. Özellikle Çin tarafındaki yatırımların da buraya kaydığını gözlemliyoruz. Zaten ABD borsalarındaki aslında benzer düşüşün yaşanmamasının temel sebebini de bununla açıklayabiliriz. Yapay zeka hype'ı şu anda aslında o kripto varlıklardaki ilgiyi azaltan bir görüntü oluşturuyor. Genel anlamda biz baktığımızda da Bitcoin'i besleyen o spekülatif talebin çoğunu absorbe ettiğini gözlemliyoruz aslında bu taraftaki yatırımların son zamanlarda çok artmasının, onu özellikle belirtebilirim genel baktığımızda da.
Peki şunu da sormak isterim. Kurum düzeyinde satış baskısından da söz ediliyor. Örneğin BlackRock'ın yaklaşık 24 bin Bitcoin sattığı konuşuluyor. İşte büyük çaplı Bitcoin ETF çıkışlarının olduğu da ifade ediliyor. Bu kurumsal satışların kripto piyasasının psikolojisine, işte likidite dinamiklerine nasıl yansıdığını görüyorsunuz? Ayrıca bireysel yatırımcı davranışı açısından da değerlendirmenizi rica edeyim sizden.
Tabii. Yani şöyle bir adım geriden açıklayayım onu Naz Hanım. Biz döngüsel olarak Bitcoin'de yükselişin, kripto varlıklardaki bu yükselişin bu kadar uzun sürmesinin sebebi aslında ETF'lerde bu kurumsal talebin genişlemesi, artmasıydı günden güne.
Tabii.
Yani uzun zamandır bir döngü, bir yükseliş döngüsü yaşıyoruz. Ama baktığımızda 7 ay sonra ilk kez net kurumsal alımlar günlük madencilik arzının altına düştü. Dolayısıyla kurumsal talep azaldığında likidite de azalıyor. Zaten az önce belirttiğim gibi likiditenin azalması doğrudan fiyatları aşağıya çekiyor. Büyük ETF'lerin aslında şu an çıkışlar kaydettiğini gözlemliyoruz. Uzun vadeli Bitcoin sahiplerinin son bir ayda 405 bin Bitcoin'i elden çıkardığını gözlemliyoruz. Yani bu da aşağı yukarı 43 milyar doların üzerinde gerçekleşen bir değere aslında eşdeğer. Dolayısıyla bu korkuyla birlikte aslında çıkışların olduğunu ve ilginin daha çok yapay zeka tarafından, yapay zeka yatırımlarına, altyapı yatırımlarına kaydığını gözlemliyoruz. Bir korku var. Yani acaba bitmiş olabilir mi bu taraftaki hype, bu taraftaki yükselişin sonuna gelmiş olabilir miyiz bir korkusu var. Bir taraf bunu fiyatlıyorken bir tarafta aslında piyasada bunları da mutlaka görenler olmuştur. Raporlardan takip ediyoruz. Geçtiğimiz yılki Kasım ayının başlangıcındaki düşüşten sonra kripto tarafındaki özellikle yükseliş hareketini konuşuyor ve şu an oluşturulan tabanın bir sonraki yükseliş için bir hazırlık olduğu raporlarını da okuyoruz. Ben biraz daha izlemek gerektiğini düşünen taraflardayım ama bu anlamda da hani bu beklentiyi de fiyatlayan bir taraf olduğunu özellikle belirtebilirim.
Evet. Peki çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için.